Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, garantili, böyle kahvaltıların vazgeçilmezi olan yumuşacık, puf puf kabaran balon gibi pişiler yapacağız. Buyurun, bekletmeden hemen tarifine geçelim. İlk olarak yoğurma kabının içerisine bir adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirke, üzüm ya da elma sirkesi, her ikisi de olabilir. 1 su bardağı yoğurt, 1 çay kaşığı tuz ekleyerek hepsini bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Ve ardından 2,5 su bardağı un ekliyorum. Siz 2 su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun cinsinden ve unun kalitesinden dolayı mutlaka farklılık gösterecektir ve ayrıyetten bardağın içerisine aldığı un miktarı da aynı şekilde farklılık gösterecektir. Son olarak bir paket kabartma tozu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Eli yapışmayan, pürüzsüz bir hamur olacak şekilde hamurumuzu yoğurarak toparlayalım. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu hazırlayarak sundum. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Sizlere yararlı, faydalı bir tarif olmuştur. Hamuru yoğurup toparladım. Görmüş olduğunuz üzere el yapışmayan bir hamur oldu. Tezgahın üzerine biraz un serpiyorum ki hamur yapışmaması için ve ardından tekrar üzerine biraz un serpiyorum. Ve ardından böyle merdane ile açacağımız zaman merdane ve hamur birbirine yapışmaması için ilk olarak şöyle elimle bastırıyorum ki düzlük olsun.
Düzgün bir şekilde düzeltiyorum.
Ve ardından merdane ile açıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Ben şöyle görmüş olduğunuz üzere pizza kesici aparatla dilimleyerek hazır hale getirdim. Siz istediğiniz şekillerde keserek de hazır hale getirebilirsiniz. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz üzere açmış olduğumuz hamurun hepsini şekillendirdik.
Keserek
Şimdi şöyle bir tabağın içerisine un serptim. Hamurlar tabağa yapışmaması için. Çünkü hamurlar mayasız ama bekleyip dinlendikçe daha da böyle kıvamlaşıyor. O yüzden içerisine biraz un serptim ve dilimlemiş olduğum hamurları tabağın içerisine alıyorum.
Şöyle görmüş olduğunuz üzere hamurları tabağın içerisine alıyorum. Hepsini tabağın içerisine almıyorum, yarısını bırakıyorum. Çünkü üst üste durdukça hepsi birbirine yapışır arkadaşlar. Bir yandan pişirmeye başlıyorum. Bir tavanın içerisine sıvı yağ ekliyorum. Yağım kızdıktan sonra hamurları ekliyorum. Yağım ısınmadan direkt hamurları eklersem bu sefer hamurlar yağı çeker ve çok yağlı olur ve yiyemeyiz arkadaşlar. Midemizi bulandıracak şekilde olur. Mutlaka ama mutlaka yağımız kızdıktan sonra hamurları yağın içerisine bırakalım. Görmüş olduğunuz üzere saniyeler içerisinde hamurlarımız puf puf kabarıyor. Çok kolay, çok pratik ve evdeki malzemelerle olan çok lezzetli bir tarif. Kahvaltılar yapabileceğiniz ya da çocuğunuz okuldan geldiğinde kolay, aperatif bir şekilde hazırlayıp sunabileceğiniz muhteşem bir lezzet. İsterseniz ki eğer içerisine otlu peynirli, istediğiniz iç harcını hazırlayarak da D şekline vererek de yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere hemen kabaran muhteşem yumuşacık börekler oluyor. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet ziyade olsun. Yavaş yavaş artık videomu sonlandırmak üzereyim. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Bir sonraki tariflerde görüşünceye dek hoşça kalın.